Herkese merhaba. Ark Pugnacia Modlu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu yakışıklıyı almıştık. Yakışıklı. Bir de şu geri zekalıyı almıştık. Bir boka yaramayan. Onun dışında pek bir şey yapmadım. He, tek yaptığım şey metal. Ankiloyla dolaşa dolaşa kazdım. Şu baktığım yöndeki adaya doğru. Ortada olan adaya gittim. Oradan topladım bayağı bir metal. O şekilde. Şimdi kitapta arkadaşlar yazıyor mesela. Primal'lara bakarsak. Ama Primal'dan önce Primal'dan önce sonra alırız. Primal nerede? Ben kör oldum galiba. Konfla yo Primal alacağım. Burada. Şimdi Stego bir şeyler diyor ama anlamıyorum. Hmm, Griffin var. Griffin alabiliriz. Griffin güzeldir. Hmm. Argent da varmış. Tuttuğu şeyler büyüyormuş. Yani Quetzal levelde. Mamut falan tutuyor galiba. Falan tutuyorsa yine iyi. Fena değil ama <clears throat> Griffin isterim abi. Griffin üstünde şey de çekebiliyoruz sanırım. Crossbow falan da çekiliyor. Primal Spino bir de bakacağım. Ee, ama bir reset atmam gerekebilir. Reset söz konusu olabilir. Videoyu durdurmamaya çalışacağım ki donup kalmasın. Primal ee, Gryphon diye mi yazılıyor? Gryphon. Öyle mi yazılıyor? Aa, öyle yazılmıyor. Hmm. Bu arada umarım ses iyidir. Sesi yükseltmeyi buldum. Ya yüksekti zaten de ayrı bir ek olarak yükseltmeyi çözebildim sonunda. Ne arıyordum ben ya? Ha, P, Prime, Primal, Primal. <clears throat> Tyleso'ya da varmış. O da çok güçlü diyor. Onu okudum. Bundan da alabiliriz. sekiz dört level. Şurada bir tane var aslında. Direkt Tyleso'ya olabilir. Griffin'e bakayım. Level olarak iki tane var. Female var. Bunlar alınabilir. İlk önce Argent alırsam Primal'ı Tyleso'yu tutabilirim aslında Argent'ta. Tutar mı? Tutar abi. Argent'lar da burada. Ama şöyle de bir şey var. Elimdeki <clears throat> yay dandik. Ok dandik. Silah yapmam lazım. Dart'a geçmem lazım bence. Onun için bir tüfek yapalım.
Rifle. Çek abi bir rifle. Çek abi, yap, yapıştır. Buradan dartlara bakalım. Sarı mı daha iyi? Strong dart. Bunu nereden buldun? Strength with. Hala az bu ya. Spark powder. Ya abi çek iki yüz tane. Çek, yaparız ya. Yapamayacağım bir şey yok bizim. Hala level'ı fullenmedi bu arada. O da fullenmedi. On, onu da fullleyeceğiz inşallah. Şimdi internetim iyi olsa da yayında olsaydık. Yayın park oynasaydık. Başka oyunlar oynasaydık. Ki internet o kadar iyi değil maalesef. Aha. Şunu taşıyalım bari şuraya. Ne yapayım? Boş duruyor. Biraz da bundan çek abi. Ama charcoal yok. Abi. Charcoal yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Çek abi iki yüz tane odun. Çek. Yapıştır. Dying Light çekeceğim diyorum da ne zaman çekeceğim bilmiyorum. Daha iyi bir bilgisayarım olsaydı keşke diyorum kendi kendime. En azından işlemcim bir tık daha yüksek olsaydı. Bir iki nesil yüksek olsaydı. altıncı nesil yerine yedi sekiz olsaydı. Tık daha iyi performans alabilirdim diye düşünüyorum. Şimdi Gunpowder. Yapıştır abi. Bir abonemiz çıkmış bu arada. yüz sekiz aboneydik. yüz yediye düşmüşüz. Üzüldüm. Hızlı artmıştı. Ulan dedim birkaç güne herhalde bu hafta yüz yirmiyi görürüz herhalde. Birden artmaya başladı. Ama olmadı. Tam tersi oldu bir tık. Neyse, sağlık olsun. Onun dışında Pugnacia modu pek izlenmiyor gibi. Primal Fear çok izlendi ya. Primal Fear tekrar çekebilirim ama makine zor kaldırıyor dediğim gibi. İşlemcim bir tık yüksek olsaydı çok rahat olurduk o konuda. Ki, ki grafikleri de en düşüğe, çöp grafiğe çekmek istemiyorum. Daha tüfeği geliştireceğiz. Rifle. Oyunu İngilizce yapmam da iyi oldu aslında. Kelimeler aklımızda kalıyor, güzel olur. Şimdi şuraya bir yaz da. Sen ne istiyorsun canım güzel kardeşim? Metal, deri, odun. Metal, metal, metal ingot. Ingot ver abi bana. Çek hepsini. Ankilodaki. Odun. Odundan da bir K. Yapıştır. De ne istiyor? Deri. Uh.
iki binde deri çek abi. Attempt to upgrade. Ama nasıl fail deme bana. Attempt to upgrade. Ananı var ya. Attempt to upgrade. Attempt to upgrade. Haydi. Ay senin sülaleni ya. Bununla uğraştıracak bizi işte. Ben de bununla uğraşmayı sevmiyorum. Oha, kaç K metal ister şimdi bu. Anana yirmi iki bin beş yüz metal istiyor. O kadar var mı ki? Tıklamadım değil mi? Metal. iki bin beş, yirmi, iki bin beş yüz çıkar. Oğlum çok var ya. Yapar bu bize koymaz koymaz. Umarım maksimum olarak çıkar ama. Bunu beşe alayım. Ananı ama bak hocam. Bu olmuyor ha. Olmuyor yani. Bundan yap. on tane. Bu değil mi? Ay charcoal'ine ya. Al. Al charcoal al. Al. Allah'ın cezası ya. Abi bir de on on veriyor. Utanmaz herif. Böyle böyle fullleyeceğim. Onu bir daha şey yapamam. Bitti zaten. yedi yüz max. Okey. Arkadaş burada. Hocam merhabalar. Siz bir defolun be. Hani kurtlar kurtları yemezdi abi. Ne oldu o iş? Yaş mı oldu? E, hocam bir yerden Griffin sesi attan mı geldi? Şöyle bir bakalım. Dart'la. Abi o da havaya yükseliyor ya. O ne yanındaki? Pıt buradan atsam tutar mı? Tutmadı be. Bunun üstünde çekebiliyor mu tüfeği? Aa, çekebiliyorum lan. Okey. Süper bir şey bu. Bana bak lan. Hıyar. Oo. Tüfeği niye en başta yapmamışız biz ya? Ama ona vurmayın. Allah cezanızı versin. Lan yeme hayvanı. Ya anasını. Bir saniye. Şöyle bir şey yapabiliyorduk galiba. Bu muydu? Ananı avradını bir şey oldu.
Hani? Ah, Allah kahretsin, korktum lan. O ne? Ya abi. Bağırma da mal gibi. Geber. Tamam. O salak hala onu yemeye çalışıyor. Bayıl lan. Bir tane de ok sıkayım abi. Boşuna sıkmayayım onu. O kadar yaptık uğraştık. Tamam. Şimdi oldu. Her şey okey. Yine ne oluyor ya? Reload attık mı? Attık. Abicim sen çok fast bir şekilde şunu yiyeceksin. Şunu da yiyeceksin. Tamam mı? Benimsin. Eyvallah. Şimdi orada kal. Hareket etme. One minute. Bu ne lan? Senin tipin ne böyle? Bu tip ne abi? E, dondu. Tamam. Tamam. Bir şey yok. Sakin. Abi çok parlıyor. Şuna bak ya. Ee, kal sen burada abi. Hemen Primal Saddle'ını yapalım bunun. Bir de Antikrex midir nedir onu keselim artık ya. Reisleri de şöyle koyayım. Sarı daha iyi sanırım ama bilmiyorum. Sarı loot'tan düşüyor bir tek. Burada görmedim. Evet. Saddle'ı yaparken yine gitti. Ya burayı açınca arada bir orada gidiyor. Genelde hep orada gidiyor ya. Neyse şu saddle'ı bir giydirelim. Merhaba canım. Damage as kill. Gains damage as he kills. O ne ya? Kill aldıkça... Abi bu hız ne Allah'ını seversen. Uh şimdi de uçarız ama böyle. İyi. Bir deneyelim bakalım bu arkadaşı. Selam. beş K'la başladık. Selamünaleyküm. Tamam. Kill'imizi aldık. Hasarım yükseliyor mu? altı K. altı üç yüz. altı altı yüz. altı dokuz yüz. İyi. Kaç saniye sürüyor bu şey? Yukarıda yazıyor bir şey ama. Yok, böcek şeysi. Var mı lan sıradaki? Gel hemen deneyelim. altı dokuz yedi. Oha. Peki bu sonsuza kadar gidecek mi yoksa belli bir cooldown'ı var mı? yedi beş yüz. Dis sekiz yüz oldu. Onun killini alamadık. Senin killini alalım. yedi sekiz yüz. Reis sen sekiz K sana vurduk ama az gibi ya. sekiz K yani bu fazla canı güçlü bunun da. Tamam bu öldü. Biraz bekleyelim. Bekliyorum. Ha, Rage var orada.
O rage'im doluyor ve kalıcı gibi biraz. <clears throat> Pardon. Bu ne lan? Megalosaurus minnak anam tipe bak. Gel sen de öl. Ama yeter daha. Hasar vereyim artık. iki nokta ikiye çıkardım sanırım hasarı da. Bence hiç gerek de olmayabilir yani. Oha. Biraz gerek yok gibi ya. Ölsene reis. Deri lazım. Ha, Stego'yu tutabiliyoruz değil mi? Bakalım. Karkinos'u da tutar bu. Tutmaz mı? Sağ tık mı? Vallahi tuttum. Aha. Abi Griffin de istiyorum bu arada ama ya. Griffin güzel hayvan. Bunun sınırsız. Ha, Rage'e göre doğru. Şurada bir Spino var, ona da bakalım. İkinci tame yapalım mı ya? Oğlum çok kolay oldu bu yayla okla. Ha, tame'den önce şey kesmemiz lazım. O da Glacial. Keşke kesmeseydim, baksaydım mı? Glacial da varmış. Ha, Glacial var zaten de karbon olarak görmemiştim. Normal Spino. Kunduz yuvasını yıktı. Ben onun alacaktım belki şeyini abi. Neyse bakalım. Bu ne? Shotgun matgun var. Selam. Öyle abi. Oyunu da öldürdük arada ya. Pikus, Mikus. Stego'yu da alırız. Stego'yu alırız. Alırız abi. Nasıl ya? Aldı ya. iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, iki yüz seksene kadar çıktık lan maşallah kardeşim, bu ne? Bas. Ben daha hıza basayım mı? Basmayayım gibi. Health basalım abi sana. Ananı var ya. Manyak mısın oğlum, ben neyim görmüyor musun? Sana üç milyon health yeter gibi hocam. yüz k stamina ne olur ne olmaz. Ağırlığa bir tane vereyim ne olur ne olmaz. Gerisi full damage. Ha, bana mı dalacaksınız? bir milyona çıktı. Abi bu ne? Böyle boku çıkıyor muydu? Oğlum bu çok güçlü. Boku mu çıktı acaba ya? Bilmiyorum ki. Fazla mı oldu? Statları düşürsem mi geri zorluk olsun? Yani ne bileyim. Peki bunun Rage'i full dolduğunda ne oluyor? Hıza bir tane daha gider gibi ya. Bakayım. Bir bakalım hıza gider mi gitmez mi? Yo, bence güzel hızı. Çok iyi. Giderse boku çıkacak çünkü. Alalım mı? Primal Griffin falan ama Rex lazım doğru.
O arkadaşlardan lazım. Antiklerden lazım. Nerede onlar? Şurada onlar. Şurada bir yerde olması lazım. Yan ekrandan tekrar tekrar bakıyorum boşuna konuşmayayım diye. Turkey oluyor mu hocam? Turkey'ler ta nerede ya? Rex yakında var mı? Bir tane burada var. Rex'e bakayım. Gideyim. Oraya bir gideyim. Evet, geri geldim. Tekrardan dondu ya. <laughs> Neyse. Tam buraya geldiğimde dondu. Artık birleştireceğiz. Yapacak bir şey yok. Burada çok güzel rich metaller var. Burayı sizle beraber toplamamı ister misiniz? Yoksa kendi başıma mı toplayayım? Oha, sen yerde geziyor muydun sekiz yüz kırk level? Strike çok güzel gözüküyorsun ama canım maalesef. Şurada kesmemiz gereken bir Rex var. üç milyon elti var. Gördüğün gibi. Zombi Rex lan bu. Sen değilsin abi. Sensin. Aynen üç milyon elti bu. Dedim nasıl tek attım ben ona? Olamaz yani öyle bir şey. Vuruyorum abi. Infoya bak, vuruyorum aynen. Oo, Titan boğa ekmek diyor. üç tane de ins-, üç tane de instant golden gibble düşürdük. Ya bana yardımcı olun. Şu Ark'ta donuyor bir tek. Bak başka hiçbir oyunda donmuyor. Ark'ta duraklatmaya bastığımda arada bir donuyor. Ve hani o modla mı alakalı artık onu bilmiyorum da. Ve o Pugnacia standını açtığım zaman donuyor. Bilmiyorum. Bir eve gideyim bakayım. Bir şey yapalım. Ses, görüntü umarım her şeyidir. Bakacağım şimdi. Umarım sorunsuz bir şekilde videoları birleştirip kırpabilirim. Ondan yana bir sıkıntı yok ama sırf filigran olmasını istemediğim için zaten. Yoksa problem olmuyor. Evet efendim, bu videonun da burada sonuna gelelim. Bir tipsiz çirkin bir şey aldık. Gayet güçlü, işimizi görecek. Sıradaki videoda büyük ihtimal Primal Griffin evcilleştiririz. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olup bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.